Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun ismi ne? Birlikte zincirlenme gibi bir şeydi. <laughs> Oyunun ismini unuttum.
Arkadaşlar birbirimize zincirleniyoruz ve düşmemeye çalışıyoruz.
Ben Tuğra.
Ben de Alp.
Hadi başlayalım.
Dur, başlamamız için buraya girmemiz gerekiyor, gel.
Girelim bakalım.
Arkadaşlar iki player Tuğra ile biz oynayacağız. Evet. Hoppa. Evet. Tamam.
Başladık arkadaşlar. Başladık Brawl Stars'a.
Biraz kasma olabilir oyun çünkü çok kapsamlı arkadaşlar.
Bayağı da uzun bir şey yani arkadaşlar.
Evet, bekleyelim. Bekle Tuğra, bekle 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 oğlum, bekle ya.
Koş koş.
Koş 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 koş.
Veya dur dur.
Oğlum koş lan. Ha. Evet gel Tuğra, şimdi sakin olalım. Zincir çok kısa bu arada arkadaşlar. Kendimiz gidemiyoruz yani kafamıza göre. Atla sen. Tamam sen atla yine.
Tamam, önden ben gidiyorum. Arkamdan sen gel.
Eyvah eyvah düştüm, çek beni. Arkadaşlar düşünce çek butonu çıkıyor ve çekebiliyor ama ikimiz de düşersek direkt en aşağı boyluyoruz.
Dünyadaki en sinir oyun ve checkpoint yok.
Evet, sıfır checkpoint ve şöyle tepeye göstereyim, bayağı gidiyor. Bu arada Tuğra ile başka Roblox'ta oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Sırada günün sorusu var. Sonusu. <laughs> Meyveli yoğurt mu şekerli yoğurt mu arkadaşlar? Ben bunu çok merak ediyorum. Sizce?
Bir daha sorar mısın soruyu?
Meyveli yoğurt mu şekerli yoğurt mu arkadaşlar? Yiğit düştüm.
Hemen çekiyorum. Bu arada meyveli yoğurt arkadaşlar. Çok nettir bu.
Yani Yiğit'in de kendine göre bir soru hakkı var. İkimiz de soracağız.
O zaman ben de şöyle mi sorayım? Çikolatayı bitter mi seversiniz yoksa diğer türlü mü?
Yani Ülker mi?
Oğlum ne?
Yiğit dur.
Lan lan.
Yiğit.
Tamam sakin ol. Gel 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 gel. Gel sakin ol.
Bekle. Lan bekle bekle, in aşağı.
Bekliyorum bekliyorum. Çık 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 çık.
Bas bas bas. Bas, bas, bas.
Bekle bekle bekle.
Çık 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 çık.
Bas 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 bas.
Hop tamamdır. Şimdi Tuğra gel şurada bir düşünelim. İki yol var, hangisinden gitsek?
Sol ya sol. Sol iyidir.
Tamam, sol adamdır.
Sol adamdır.
Düştüm düştüm, kaldır.
Solcu mu?
Lan! Lan! Hayır!
Yiğit, Yiğit arkayı.
Hayır! Trene doğru, tren rayına doğru.
Onu ben de yapıyorum. Düşme.
Tamam durduk.
Heh, tamam tren yayındayız.
Arkadaşlar bundan sonra bir daha düşersek videoyu kapatacağım. Çünkü oyunda bir kere düştüğümüzde zaten çok geriye gidiyoruz.
2 saniye sonra düşünce gelen pişman. Bas bas bas, yeni oldu, yeni oldu, bas.
Yok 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 yok. Yok.
Oğlum bassaydın geçiyorduk, mal mısın?
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
Önden ben, arkadan sen.
Tamam.
Atla artık.
Şu anda bayağı iyi gidiyoruz.
Atla.
Arkadaşlar bu arada Tuğra'nın karakter yapmasını istiyorsanız bir like atın.
Yok ben Bacon'la mutluyum, uğraşamam onlarla. Karakter yapmayla falan.
Nasıl yani, takipçilerimiz isterse sen değiştirmeyecek misin? Allah Allah ya.
Ama takipçiler için yaparım. Takipçiler için yaparım.
Evet. Ve garip guruğa bir yere geldik. Uca geçtim, atla.
Lan Yiğit düştüm.
Tamam sakin ol, bendesin.
Düştüm ki.
Çektim.
<laughs> Bendesin.
Tamam.
Bekle atlıyorum.
Atla.
Atlıyorum. Gel.
Oh!
Aa!
Tamam.
Arkadaşlar bu arada ipi genişletmemizi istiyorsanız lütfen söyleyin. İpi genişletelim. Yiğit düştüm, çek.
Ya yine mi düştün?
<laughs> Düştüm.
Evet, Tuğra'yı çektim. Devam edelim. Bu arada bayağı lag var.
Tuğra her yerde çekiliyor ama.
Ney?
Ben niye düştüm acaba? Tuğra her yerde çekiliyor diyorum.
Evet. Arkadaşlar çok lag var, kusura bakmayın. Malum telefondan çekiyoruz, zor oluyor. VPN falan bayağı kastırıyor yani. Ama şu an lag gitti gibi.
Bir de üstüne üstlük Üstüne üstlük video çekince kasma, lag, ping hepsi birleşiyor.
Evet, gerçekten çok zor şartlar altında sizinle Roblox videosu çekiyoruz. O yüzden bir abone olup like atmayı unutmayın yani.
Yani şimdi siz bize 3000 abone olup 3 ay kaç abone lazımdı para kazanmak için?
500 ile 1000 arası.
500 ile 1000 arası bir abone yapsanız, sonra bir de 3000 saat izleseniz bizi çok güzel olur. Böylelikle sistemimizi yenileriz.
Evet, böylece bir kendimize bir telefon çekeriz. Daha güzel videolar.
<laughs> Daha güzel videolar, daha iyi izlersiniz. Görüntü kalitesi zaten çok kötü biliyorsunuz.
Evet.
Git uca, uca gel atlayayım.
Hop, atla bakalım. Çok iyisin. Atla bir daha.
Atlıyorum.
Bekle, ben de geliyorum.
Gel bir daha.
Geldim. Atla bakalım.
Gel. Atlayalım. Ay düşüyordum.
Arkadaşlar düşünce video bitiyor, ona göre dikkatli oynuyoruz yani.
Oyunu bitirince.
Atarız.
Yiğit önden ben gidiyordum ya. Şimdi ikimiz de düşeriz falan.
Buralar yakın. Yok, buralar yakın. Burada bir şey olmaz. Şimdi buradan sonra dikkat artık.
Tamam artık ama
Buradan sonra dikkat.
çek. Gel. Gel.
Lan heh, tamam.
Lan heh tamam.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir özellik de var oyunda. Hop, şuna basınca sizi sıçratıyor.
Yiğit ne yapıyorsun?
Şöyle göstereyim. Hop. Evet, aradan gidiyoruz herhalde. Aa, dur dur dur, gelsene bir, gelsene bir.
Yiğit sen
Bir geri gelsene. Şunun yukarısına çıkabiliyor muyuz ya?
çık.
Çıkılmıyor.
Çıkamıyormuş.
Tamam. Gel bakalım.
Yiğit lan gelemiyorum. Duvara sıkıştırdım. Dur uçta.
Durdum.
Geçtim.
Hadi gidelim.
Yiğit, çok yükseklere çıktık bak. Buradan sonra düşmemeliyiz.
Abo.
Ben burada net düşerim aga.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz.
Yiğit birimiz dursun, diğeri gidebildiği kadar gitsin.
Tamam, bekle ben bir gidiyorum. Gel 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 gel.
Tamam. Ben gidiyorum şimdi. Gittim.
Tamam, gel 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 gel.
Tamam sıra bende, ben gidiyorum. Arkadaşlar bakın video yapmak için ne kadar uğraşıyoruz.
Eyvah eyvah.
Görüyorsunuz değil mi?
İki ucu boklu değnek. Heh.
<laughs> Ben nasıl?
Sen aşağı atla.
Çek beni, çek Yiğit. Beni direkt çekse.
Sen aşağı atla, ben seni çekeyim.
Atladım.
Gel biraz daha böyle.
Çek artık.
Tamam. Ben gidiyorum şimdi. Gel arkamdan.
Geliyorum.
Tamam, gel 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 gel. Ne oluyor lan?
İkimiz de aynı anda çıkacağız galiba.
Arkadaşlar geçeceğiz galiba.
Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadar değil mi yoksa?
Bu arada video kaydı 10 dakika oldu.
Yiğit 3, 2, 1 aynı anda. 3, 2. Tamam. Sıra diğerinde.
Hadi gidiyoruz.
Lan!
Gel bakalım.
Baktan gidiyordum. Gel gel gel.
Oğlum bu ne?
Abav. Yiğit 3, 2, 1 dediğimde aynı anda atlayacağız. Gel hoca. 3, 2, 1. Lan! Çek, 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 çek.
Bekle ben sayacağım. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Arkadaşlar biz galiba bittik ya.
Yiğit gel artık. Beni de çek. Dur ben deneyeceğim şimdi Yiğit, bekle. Çek beni.
İkimizin de aynı anda zıplaması lazım.
3, 2, 1 dediğimde atlıyoruz ve atılmaya. 3, 2,
Tamam, 3, 2, 1.
1.
Hayır. Hayır.
Düş buraya. Düş buraya.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Arkadaşlar.
Gel şöyle bir kapanış yapalım. Biz gerçekten çok iyi ilerlediğimizi düşünüyoruz ama orayı şu anda geçebilmemiz imkansız. O yüzden kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın. Hoşça kalın.
Kalın.